Kalbinizin sol tarafında işlev bozukluğu var. Apikal balon, yani kırık kalp sendromu. Bol bol dinlenmenizi, stresten ve üzüntüden uzak durmanızı öneriyorum. Tekrar geçmiş olsun.
İşte elimize düştün Baytan Bey. Son duan et.
Son duam, ölmeden önce iki keferenin daha canını almaktır. Ya! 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 Oğlum ben demedim mi size şu meslek lisesiyle kavga etmeyeceksiniz diye?
Ama hocam önce onlar başlattı.
Sus! Bir de cevap veriyor. Haber verseydiniz keşke, kapıda yüz tane çocuk var. Arka kapıdan girerdik. Aç defterleri. Ne oldu Miran'a? Ha? Çoluk çocuğa racon kesmeye benzemiyor değil mi? Gel dedin, geldik.
Sen kimsin lan? Artistlik yapma bana.
Canbaz Niyazi'nin selamı var.
Birinin buna dur demesi lazım. Herkes hain. Kime güveneceğiz? O yüzden bu masaya toplandık.
Serdar, o işi hallet gel.
Emrin olur baba.
Ulan oğlum en heyecanlı yerde bitti ya. Murat, oğlum sen harbi kapmışsın lan bu işi. O nasıl racon kesmek lan öyle? Yemin ediyorum var ya, Kurtlar Vadisi ilk doksan yedi bölüm gibi ateş.
<laughs> Abartma be oğlum ya. Bilmiyorum. Bana izlerken hiç öyle gelmiyor ya. Hatta bazen kendimi komik buluyorum biliyor musunuz?
Bence harika oynamışsın ya. Cenap doğru söylüyor.
Ya.
E peki bir şey söylediler mi? Devamı gelecek miymiş rolün?
Haber vereceğiz dediler ama daha ses çıkmadı. Ya asıl şu Barbaroslar olsa keşke.
Keşke ya.
Al Pacino ne yapıyorsun lan?
Dalga geçme abi.
Oğlum ne dalga geçeceğim lan? Gerçekleri söylüyorum. Sana çok bomba bir haberim var.
Neymiş?
Seni devamlılıklı rol için çağırdılar.
Nasıl ya? Baya baya devamlılıklı yani.
Evet.
Hangi dizi?
Çekerim amaneti.
Mafya işi. Ben sevmedim ki o rolü ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi karakterin içi boş. Almış eline silah, psikopat gibi herkesi öldürüyor. Çok boş, akılsız bir karakter ya.
Abi adama bak ya, rol bulmuş bir de akıllısını arıyor.
Oğlum bak bir saate kadar olumlu veya olumsuz dönmem lazım. Bir karar ver. Eyvallah babacığım sağ ol.
Ya tek başıma nasıl olacak ki şimdi orada?
Oğlum tek başına değilsin ya. Bak benim ekibim var orada zaten karşılayacaklar. Sonra zaten ben geleceğim. Menajer diye.
Kaç bölümmüş bu?
Ya sezon sonuna kadar işte on üç veya on dört.
Murat bence bu iyi bir fırsat. Yani bunu basamak olarak düşün.
İyi. Yapalım madem. Ne olacak ki? on üç on dört bölüm zaten.
Gerçekten seni çok mutlu ve heyecanlı gördüm. Gerçekten. Ya oğlum ne meraksız adamsın ya. Hiç sormuyor musun kaşem ne kadar diye?
<laughs> Pardon ya. Para kazanacağız değil mi? Kaç para alacağız?
Oğlum herkesin içine söylemez. Güzel olur gel. Yirmi.
Nasıl ya? Gelsene bir dakika.
Aynen öyle.
<laughs> Abi ben bölüm bölüm başına mı alacağım bu rakamı? Abi.
Ama yüzde yirmi var orada yani o bir menajerlik parası, ekmek parası bir yandan.
Ya sen ne diyorsun ya? Yüzde otuz senin olsun, yüzde kırk senin olsun <laughs> abi dalga mı geçiyorsun?
Oğlum hayır bak ben lafımı yemem. Bak söz senettir bende. Yüzde yirmi dedim yüzde yirmi olur. Olmaz. Israr etme lütfen.
Abi çok sağ ol ya.
Ne demek oğlum inşallah hep birlikte daha ilerine.
Çok şükür.
Çok güzel. Aşkım tebrik ederim.
Cani.
Aşkım ya.
Oğlum hadi gel ben sana bir yemek ısmarlayayım.
Yok abi ben Murat'la yerim. Sen git.
Cani hadi yemek diyorum.
Tamam abi ben yemek ısmarlayacaksın sandım ya.
Oğlum zaten yemek ısmarlayayım diyorum ya yani. Bunu ne ne anlamıyorsun? Geç şöyle geç. Murat ben onaylıyorum bitti bu iş. Hadi güzel haber.
Eyvallah abi.
Motivasyon. Oğlum geçsene.
Eyvallah sağ ol.
Ne yapıyorsun? Gere- gereksiz saygı yapma bana.
Başım heyecanlandım ya.
Çok güzel ama haber müthiş.
Ne yapalım? Sahile doğru yürüyelim mi biraz?
Hadi yürüyelim, güzel olur.